Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Temu'dan aldığım kedi su fiskiyesini inceleyeceğim. Öncelikle malzemesinin tamamen paslanmaz çelik olduğunu söyleyebilirim. Malzeme kalınlığı vesaire gayet iyi aslında. Herhangi bir esneme vesaire yapmıyor. Kanalımda daha önceden kedi su fiskiyesini incelemiştim arkadaşlar. Ancak buna göre daha düşük bir modeldi. Plastik bir versiyonuydu. Ancak bunu ondan ayıran en büyük özellik içerisinde bu şekilde arıtma kapsüllerinin gelmesi. Hızlı bir şekilde montajına geçerken aynı zamanda farklı bilgileri de aktaracağım arkadaşlar. Öncelikle bu alt bölmede filtrenin süngerini yerleştiriyorum. Bunları daha önceden yıkadığım için bunlar ıslak arkadaşlar. Aynı zamanda eksi yönleri de var tabii ki arkadaşlar. Yanında gelen kullanım kılavuzunda Türkçe karakter yok. Yani bir çeviri programı kullanabilirsiniz. Mesela bunu beş dakika kadar suda bekletmeniz gerektiği söyleniyor kullanmadan önce. Ben gerekli bekletmeyi sağladım. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Aynı zamanda bir diğer eksik noktası da bu şekilde arkadaşlar U S B bir beslemeyle geliyor su motoru. Burada su motorunun filtresini de görüyorsunuz. Yani bu şekilde bir adaptöre ihtiyacınız var arkadaşlar, kullanımını sağlayabilmeniz için. Montaja devam edersek bu şekilde motor bağlantısını yapıyoruz ve kablosunu buradaki yerden dışarıya çıkartıyoruz. Haznenin içine ben arıtıcıdan su ekliyorum arkadaşlar. Daha önce hazırlamıştım. Aynı zamanda haznedeki suyun da iki buçuk santimden az olmaması gerektiği yine kılavuzda yazıyor. Daha sonra yanında iki adet bu şekilde fiskiye geliyor arkadaşlar. İsterseniz bu şekilde boru olan, isterseniz de bu şekilde bir versiyonu tercih edebilirsiniz. Şimdi takalım. Motorun üzerinde diğer modelde olduğu gibi herhangi bir hız ayarı yok arkadaşlar. Ancak gayet fiskiyenin işini iyi yaptığını söyleyebilirim. İlk başlangıçta bir tık motor sesi geliyor. Ancak diğer yine, e, su kabıyla kıyaslayacak olursam suyu tamamen içine aldıktan sonra gerçekten hiç motor sesini duymuyorsunuz. Bu beni gerçekten çok şaşırttı. Bu sıcak günlerde biliyorsunuz ki bol bol su içmeleri gerekiyor. Bazen su içmediklerini fark ettiğim için Hera ve Zeus'un bu şekilde bir düşünce geldi aklıma. Umarım bol bol su içmelerini sağlar. Aynı zamanda bunu buradan çıkartalım.
Bunu ekleyelim. Bunun fiskiye şekli de bu şekilde arkadaşlar. Daha önceki modelde hem plastik olması hem de herhangi bir arıtma özelliğinin bulunmamasından dolayı böyle bir model aldım arkadaşlar. Şu anda kedilerim bunu sevecek mi, kediler için faydalı olacak mı hiçbir fikrim yok. Bunu kullanıp göreceğim. Ancak ürünün linkini yine açıklamalar kısmına koyacağım arkadaşlar. Tabii ki Temu üzerinde tükenmediyse. Biliyorsunuz bazı ürünler hızlı bir şekilde tükenebiliyor. Açıklamada link göremezseniz ürün tükenmiştir. Onu da buradan açıklayayım. Genel olarak memnun kaldığımı söyleyebilirim arkadaşlar üründen. Aynı zamanda şunu da belirtmeliyim ki içerisindeki arıtma filtresinin bir ömrü var. Tek bir filtre ile bir ay kadar kullanım yapabiliyorsunuz. Bu yüzden ben ekstra filtreler de aldım arkadaşlar. Bu şekilde direkt olarak az önce gösterdiğim filtre bölmesine yerleşim yaparak kullanım sağlayabiliyorsunuz. Ve her birini yine bir ay kadar kullanıyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki bu şu demek değil, bir ay boyunca içerisine sadece su ekleyeyim, herhangi bir temizlik vesaire yapmayayım değil. Yine su kabının veya filtresinin içerisinde yosunlanma gibi durumlar oluyor arkadaşlar. Bu yüzden en az haftada bir olacak şekilde yine temizliğini, bakımını yapmanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, aklıma gelen birçok şeyi söyledim. Sizin de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.